Hakan'cığım, bir de arabamı değiştirelim diyorum. Çocuklarla birlikte sığmamız zor oluyor. Şöyle büyük güzel bir jip alalım, ha ne dersin tatlım?
Emreciğim bırak onu sen de elinden. Buyurun.
Aman ya, yenildim işte.
Al bakalım.
Durun durun. Size bir test yapacağım.
Özge, al bakalım.
Sibel bir dergi verdi, ondaydı. Masaya koymuştum. İşte burada.
Ne testi?
İdeal anne, ideal sevgili testi.
Ay bana yapsana Emre'cim şu testi ya.
Anneciğim sen kesinlikle 10 puan alırsın.
Hayır hayır, Nana'ya yap.
Emre, ne testi şimdi akşam akşam?
Olsun Hakan, eğleniyoruz işte, ne var?
Evet, bu testi Nana'ya ve Simge Ciciş'e yapıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, soruyorum. Onu çok güzel birisiyle oldukça samimi bir biçimde gördünüz. A. Çok kızarım. B. Görmezden gelirim. C. Karşısına dikilip hesap sorarım. D. Güvenim tamdır, kafaya takmam.
Ben de şıkkı diyorum, güvenim tamdır.
Ben C diyorum. Karşısına geçip hesap sorarım.
C diyenler en yüksek puanı alır. Bu doğal bir tepkidir. D diyen ise sevgisinden şüphe edebilirsiniz.
Ama ne aptal bir testmiş bu be. Devam etmek istemiyorum.
Simge mızıkçılık yapma sen de canım.
Evet, diğer soru. Onun için yapabileceğiniz en büyük çılgınlık nedir?
Ben gerekirse onun için kolumu bile kesebilirim. Benim için ne kadar önemli olduğunu anlaması lazım.
Böyle bir şeye gerek olduğunu sanmıyorum.
Anne şaka gibi.
Yani.
Nana?
Eğer ölümsüz biri olsaydım onun için ölümsüzlükten vazgeçerdim.
Yaşasın! İdeal eş testini Nana kazandı.
Uf, yeter bu saçmalık. Hadi bakalım Özge, gidiyoruz. Siz de doğru yatağa. Gel kızım. İyi akşamlar.
Affedersin. Ben çocukların üstü açık mı diye bakacaktım. Sen yatmadın mı?
Uyku tutmadı.
İş yüzünden mi?
Hı hı. Doğru bir karar mı bilemiyorum. Yani içimde garip bir sıkıntı var.
Üzülme. Ters bir şey olursa ben hallederim.
Nana, sen çok saf, çok temiz kalplisin biliyorsun değil mi? Bazen senin başka bir dünyadan geldiğini düşünüyorum.
Ben yani her şey yolunda gidecek demek istemiştim.
Çocukların annelerinin ölümü beni çok sarstı.
Hı hı.
Kendimi tamamıyla işime verdim. Onlara rahat bir hayat sağlamak için çok çalıştım.
Hı hı.
Şimdi vereceğim yanlış bir kararla her şeyi mahvetmek istemiyorum. Anlıyor musun?
Hem de çok iyi anlıyorum.
Benim hemen Makbuş'un yanına gidip yatmam gerek.
Lütfen biraz daha kal. Seninle konuşmak çok güzel geldi.
İsterdim ama kalamam. Makbuş çok kızar sonra. Sabahları uyanamıyorum da.
Sen hep yakınımda ol Nana. Benim ve çocukların. Hep yanımızda ol.